Hocam, ligin ilk maçında Antalya'ya karşılaştınız ve karşılaşma sıfır sıfır beraberlikle sonuçlandı. Ee, ilk puanınızı almış oldunuz. Bu hafta da Bodrum'a gidiyorsunuz. Hazırlıklar nasıl geçiyor? Bodrum maçı ile neler söylemek istersiniz?
Evet, e, ilk maçımız e, Antalyaspor'laydı. E, hazırlıklarımızı iyi yapmıştık. İyi de oynadı çocuklar. Pozisyonlar bulduk. E, futbol şansı yanımızda değildi. O yüzden bir puanla ayrıldık. E, eksiklerimize göre e, bu hafta Bodrum maçının hazırlıklarını sürdürüyoruz. E, hafta sonu maça daha hazır bir şekilde deplasmana üç puan amacıyla gidiyoruz. E, İnşallah oradan üç puan alıp döneceğiz. E, çocuklarımızın gelişimi önemli. Her zaman bunu dile getiriyoruz. E, eksiklerimizi daha az seviyeye indirip çocuklarımızın maç içinde yapmış oldukları e, hatalara göre, eksiklere göre onlara daha doğrusunu, daha iyisini göstererek çalışmalarımızı bu yönde sürdürüyoruz. E, zaten altyapının amacı da bu gelişim. Yani skorlar gelip geçici. Önemli olan çocukların bir sonraki maçta e, daha iyi e, şekilde performans sergilemeleri. İlk maç açısından çocukların performansını beğendik. Ufak tefek hatalarımız oldu. E, ister istemez ilk maçın heyecanı, stresi. E, İkinci maçta ben çok daha iyi bir mücadele, çok daha iyi bir oyun bekliyorum oyuncularımdan. E, Herhangi bir sıkıntımız yok. Hafta sonu inşallah üç puan alıp Bodrum deplasmanından döneceğiz.